Ama elektrikli tank hiç görmemiştik. İlk kez görüyoruz. Valla insanın buna binesi geliyor, öyle söyleyeyim. <laughs>
Bakım işletme maliyetleri çok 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 düşük seviyede diyebilirim.
E, toplamda jeneratör desteğiyle beraber DAĞHAN aracımızın altı yüz kilometrelik bir menzil mevcut.
Yani arkadaşlar size daha ne yapayım yani. Tank bile buldum elektrikliye geçin diye. Bir elektrikli araç videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu kez ne yapıyoruz? Elektrikli araba değil, Türkiye'nin ilk elektrikli tankını size tanıtacağız. Yanımda kim var? Makine Kimya Endüstrisi'nden Kenan Öztürk var. Merhaba Kenan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Adem Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür iyidir. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya elektrikli arabalarla ilgili çok şey yaptım. Elektrikli araba da yaktık, batarya da açtık. Ama elektrikli tank hiç görmemiştik. İlk kez görüyoruz. Bize ülkemize kazandırılan bu elektrikli tanktan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde olan Amerikan yapımı M altmış tanklarını e, atıl vaziyette bulunan, kullanılmayan, hurdaya ayrılmaya beklenen M altmış tanklarını alıyoruz. Motor havuzlarını söküyoruz, transmisyon sistemini söküyoruz. E, tamamen yerli olanaklarla e, elektrik motoru ve pil paketleri donatarak e, jeneratör destekli elektrikle çalışan hibrit bir e, güç grubu elde ediyoruz. E, bu güç grubuyla da e, tankın tüm e, mobility testlerinden, yol ve yürüyüş testlerinden geçirerek e, burada fuara sergiye getirdik.
Evet, ilk kez lansmanı burada yapılıyor galiba.
İlk lansmanı burada yapıldı, evet.
Ee, peki bu tankla e, muharebe alanında ne gibi avantajlar sağlanacak? Elektriğin getirdiği güç neler olacak mesela?
Elektriğin getirdiği güç şu şekilde olacak. Bakım aralıkları bir kere daha uzun olacak. E, idame masrafı daha az olacak. E, lojistik olarak daha fazla desteklenebilecek bir ürün. E, çünkü içten yanmalı bir motor yok. Elektrik motoru ve batarya paketleri var. Bunların bakım masrafları hem daha az hem de bakım aralıkları daha uzun. E, ikinci bir avantajı da şu olacak. E, elektrik motoru ve bataryayla çalıştığı için ısı izi düşük ve ses izi daha düşük. Bu da yakın muharebe araçlarında istenen bir özellik. Yani sessiz bir şekilde hedefine ulaşıp hedefi vurabilecek.
Peki bu proje nasıl ortaya çıktı? Nereden aklınıza geldi? Nasıl esti? Elektrikli araba ekosisteminin gelişmesiyle mi oldu yoksa bunu biz de yapabiliriz diye mi düşündünüz?
Aslında elektrikli araba ekosisteminin gelişmesiyle beraber e, ülkemizin malum güç grubu konusunda e, bazı alanlarda dışa bağımlılığı var. Hem dışa bağımlılığı sonlandırmak hem de e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde e, güç grubundan dolayı kullanılamayan araçları elektrikli hale getirip e, kullanıma sağlamak. Tüm amacımız buydu aslında.
Peki e, şimdi burada ilk defa lansmanını görüyoruz. Bundan kaç tane var? Onu da soralım.
E, bundan bir tane var elimizde şu an. İlk prototipimiz. Bu prototiple tüm testleri geçtik.
Evet.
Testlere de devam edeceğiz. E, inşallah doğrulama testlerini de Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber yapacağız. E, peşine envantere girmesini bekleyeceğiz.
Peki ne zaman envantere girer? iki bin otuz, iki bin yirmi sekiz bununla ilgili bir tarih var mı?
E, şu an için net bir tarih e, veremem. Aslında kafamızda bir plan var. E, bir program var bununla ilgili. Bir yol haritamız var. Ama şu an için tam netleşmediği için net bir tarih veremeyeceğiz.
Evet.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Elektrikli tankla birlikte Türkiye'nin biliyorsunuz enerji dış açığı petrol ve doğalgazdan kaynaklanıyor. Böylece e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gider kalemi de azalmış oluyor değil mi?
Kesinlikle gider kalemi hem azalmış oluyor hem de aynı zamanda e, elektrikli tanklarla beraber teknolojiye bir e, miktarda ayak uydurulmuş da oluyor.
E, bir de şunu soralım. Bu tank çok ağır bir tank. Elektrikli arabalarda ağırlık önemli.
Evet.
Doğal olarak gideceğin menzili de etkiliyor. Bu tank e, da ne kadar kilowattlık bir batarya kullanıyorsunuz ya da jeneratör motoru kullanıyorsunuz? Bunlar ne kadar menzil alıyor?
E, şunu söyleyebilirim yalnızca. Elektrik motoru batarya paketinden aldığı güç ve jeneratör desteğiyle batarya paketinden aldığı güçle altı bin sekiz yüz Newton metreye kadar tork üretebiliyor.
<laughs> Müthiş bir torkmuş yani gerçekten.
Bu e, kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Bu tork da arazi şartlarında kesinlikle bir avantaj sağlıyor. Yani düşman kuvvetlerine karşı.
Evet.
Aynı zamanda beygir gücünü de, motor beygir gücünü de dokuz yüz civarlarından bin iki yüz yetmiş civarlarına kadar çıkardık diyebilirim.
Evet, çok güzel. Ben bir elektrikli araba kullanıcısıyım. Skywell E T beş kullanıyorum. beş metre boyunda var. E, iki ton ağırlığında ve ürettiği tork üç yüz yirmi Newton tork. Sizin altı binden fazla tork üretmesi.
Evet, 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 tork üretebiliyoruz.
Neredeyse yirmi katı tork üretiyor yani. Yani her yeri ezip geçebilir yani. Buradan bunu anlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Hızlı şarj ile de e, yüzde yirmiden yüzde seksene dört saatten az bir sürede gelebiliyorum.
O İnanılmaz bir şey ya. dört saatte gerçekten müthiş bir rakammış. Çok sevindim buna. Envanterinizde başka ürünler de var. Şimdi isterseniz biraz da onlara bakalım.
Evet.
Evet, şimdi biraz önce bahsettiğiniz aracın yanındayız. Bu araçla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Aslında araç sivil bir araç. Ee, henüz daha çevresi zırhlandırılmadı. Sivil bir araca da montaj edebildiğimizi, entegrasyon yapabildiğimizi göstermek için e, böyle bir lansman yapma gereği duyduk. Üzerindeki silah e, yirmi milimetre çapında üç namlulu dönen namlulu silah sistemi. E, bu silah sistemi dakikada yedi yüz elli atıma kadar çıkabiliyor. E, tamamen yerli üretimdir. Mühimmatı, silahı e, tamamen M K üretimidir. Kullandığı mühimmatına kadar. Üzerinde gördüğünüz manuel kule. Bu manuel kule ile e, daha caydırıcı olmasını e, umuyoruz diyelim.
Envanterinizde say say bitmiyor. Başka ürünler de var. Şimdi ben size veda edeceğim. Başka bir arkadaşınızı alacağım. Röportaja onunla devam edeceğiz. Ee, Batuhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Vallahi envanter geniş olunca konuk sayısı da artıyor doğal olarak.
Aynen öyle.
Şu an Gürhan aracının yanındayız. Bu da gördüğüm kadarıyla zaten yüzde yüz elektrikli ibaresini...
yüzde yüz elektrikli bir obüs, evet.
Vallahi insanın buna binesi geliyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Elektrikli olunca ben çok seviyorum tabii ki. Ee, bu Milli Savunma Bakanlığımızın ya da ordumuzun envanterine girecek e, obüstü galiba değil mi?
Ee, hazırlanıyor. Umarım, evet evet.
Hazırlanıyor.
Şu anda biz e, testlerini tamamladık.
Evet.
Tasarım doğrulama testleri makine kimya endüstrisi tarafından tamamlandı.
Evet.
E, seri imalata hazır durumda diyebiliriz aslında. E, sipariş geldiği takdirde envantere girmek için tabii ki hazır durumda şu anda obüsümüz.
Evet. Biraz teknik özelliklerinden bahsedebilir miyiz?
Tabii bahsedelim. GÜRHAN obüsü yüzde yüz elektrikli, jeneratör destekli bir obüs. Biz bu obüs projesini hayata geçirirken aslında yurt dışından temininde sorun yaşadığımız motor problemlerinin önüne geçmek adına böyle bir projeye başlamıştık. Aynı zamanda bu projeyle birlikte obüse sessiz hareket etme özelliğini sağlamış olduk. Bununla birlikte düşük bakım işletme maliyetleri, aynı zamanda termal izin çok düşük olması gibi özellikler de yine obüse kazandırmış olduk. Bu pil paketini obüsün arkasında bulunan iki adet otuz kilovatlık jeneratörle de destekliyoruz. Yani aslında hibrit tahrik sistemi bizde jeneratörden kaynaklanıyor. Jeneratör destekli bir şekilde e, sürüş menzilini üç yüz kilometreye kadar muharebe ağırlığında çıkartabiliyoruz.
Evet, çok güzelmiş. Diyelim ki akaryakıt alamayacağınız, enerji sağlayamayacağınız böyle e, kara kuvvetlerinin gözlem kulelerinin olduğu yerler var. O tür yerlere belki monte edilebilir. Belki dediğiniz gibi orada sağlayacağınız jeneratörle bunun güç kaynağını da doldurmuş oluyorsunuz.
Tabii ki zaten şarj istasyonuyla da yine üzerinde soketlerimiz de var. Normal bir aracı nasıl şarj edebiliyorsanız bu obüsü de aynı şekilde şarj etme imkanı mevcut. dört saatte hızlı şarj edilebiliyor.
Soketlerine bakabilir miyiz?
Hemen şurada göstereyim.
Soketlerine bakalım.
Konumu, konumunu gösterelim isterseniz.
Kameraman arkadaşım gelsin. Olur, çok güzel.
Açamayabilirim belki ama şuraya gösterelim. Heh, açabildim. Soketleri de burada mevcut.
Evet, şu an bizim elektrikli arabalarda da kullandığımız Türkiye ve Avrupa standartlarına uygun T C S iki olarak görüyorum bunu da.
Evet.
Yani bu hızlı şarj. Eğer şunu olsaydı yavaş şarj olacaktı.
Evet, aynen öyle.
Güzel yerde saklamışsınız bu arada.
<laughs>
<laughs> Yani buraya çıkmak için bayağı uzanmak gerekiyor. <laughs> Çok hoş oldu.
Evet.
Peki bunun e, askerimize muharebe alanda ne gibi avantajları sağlayacak? Kaç kilometreye kadar atış sağlayacak?
Ee, bu zaten aslında fırtına obüsü üzerine entegrasyonlu yapılan bir motor sistemiydi. Ee, biz dolayısıyla fırtına obüsün kabiliyetlerine hiçbir ödün vermedik.
Evet. Evet.
Yani fırtına bir obüsü kırk kilometre etkili menzile sahipti atış menziline.
Evet.
Yine aynı şekilde kırk kilometre atış menzili kabiliyetini de koruyor.
Evet.
Buna dair atış testlerinde yine e, pil paketinin dayanımını ölçmek adına gerçekleştirdik ve başarılı sonuçlar aldık.
Normal içten yanmalı tanklara göre e, bu tankların bakım giderleri de azalmıştı.
Çok, evet, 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 evet.
Biraz önce öğrenmiştik.
Ya şimdi içten, içten yanmalı motoru biliyorsunuz her zaman sürekli periyodik bakımları çok sıklıkla gerçekleştirilir.
Yani bu e, kalem dilim olarak sorsam. Evet. Evet.
E, bu obüste biz artık içten yanmalı motor kullanmıyoruz. Bir pil paketi var.
Evet.
Dolayısıyla bakım işletme maliyetleri çok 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 düşük seviyede diyebilirim size.
Parça sayısı da azaldığı için doğal olarak yurt dışından parça tedarik sorunu da olmuyor.
Aynen öyle tabii ki.
Belki birçoğunu kendiniz burada üretiyor olacaksınız.
Evet, evet. Yani üzerinde kullanılan zaten yazılımlar da tamamen yerli makine kimya imkanlarıyla geliştirilen sistemler.
Hmm. Yani arkadaşlar size daha ne yapayım yani tank bile buldum elektrikliye geçin diye. Yani Türkiye'nin e, göz bebeği ordumuz bile elektrikli tanklara, obüslere geçmiş. Siz elektrikli arabaya geçmemek için hala inat ediyorsunuz. Ama biz de ne yapacağız? Ordumuzla birlikte elektrikli araba ekosistemini anlatmaya devam edeceğiz.
Ben şimdi size veda edeceğim. Başka bir arkadaşımız başka bir elektrikli tank ya da obüsü anlatacak.
Evet, evet.
Şimdi oraya geçelim. Ordumuzun göz bebeğinin araçlarını say say bitmiyor. Tabii elektrikli olunca benden asla kaçmaz arkadaşlar. Türkiye'de ilk defa lansmanı yapılan tankları, obüsleri gördük. Şimdi yanımızda bir zırhlı araç var.
Zırhlı araç var.
E, yanımızda da Seyfettin Bey var. Merhaba, hoş geldin Seyfettin Bey.
Merhabalar. Ee, siz de hoş geldiniz.
Biraz önce anlattığım gibi araç çok olunca konuk da çok oluyor.
<laughs> Evet.
İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız.
Evet.
Ee, bunun diğerlerinden farkı ne, özellikleri ne, tahrip gücünü ya da batarya paketini sizden öğrenelim.
Biraz önce arkadaşlarımızın bahsetmiş olduğu E M altmış tankı ve GÜRHAN obüslerimiz bir modernizasyon projesi. Bu görmüş olduğumuz aracımız, DAĞHAN aracımızsa yüzde yüz tasarımı yerli olan ve üretimi yerli imkanlarla yapı-, yaptığımız bir araç, bir zırhlı araç. Bu araç farklı konseptlerde kullanılabiliyor. Şu an üzerinde yirmi beş milimlik silah sistemi mevcut. Ama biz bunu on iki nokta yediden yüz yirmi milim kalibrelere kadar silah sistemleriyle donatabiliyoruz. E, bu araç da yüzde yüz tahrik grubu elektrik motoruyla e, tahrik edilebilen bir sistemle donatılmış. Jeneratör destekli halde. Yine diğer teknolojilerimizle aynı. E, on iki kişi personel taşıyabilecek bir kapasiteye sahip. Evet.
on iki kişinin bunun içine sığması <laughs> gerçekten inanılmaz. Ben üç dört kişi diyordum ama on iki kişi gayet iyi yani.
Evet, evet.
Bir futbol takımı çıkar yani içinde.
Evet. Evet. Sürücü, komutan, sürücü, nişancı artı dokuz personelle beraber on iki kişi taşıyabiliyor.
Evet. Evet, çok güzel. Yine batarya paketi diğerlerinde kullanılanla aynı o zaman.
Evet, e, aynen.
Menzil olarak da aynı.
Teknoloji aynı. E, tahrik grubu yüzde yüz elektrik motoru, e, üzerindeki jeneratörler sayesinde kendi kendini şarj edebiliyor.
Hı hı.
Yine e, diğer araçlarımız gibi A C ve D C e, şarj olabiliyor. E, toplamda jeneratör desteğiyle beraber DAĞHAN aracımızın altı yüz kilometrelik bir menzil mevcut.
Evet. Peki nerelerde kullanılıyor?
Envanterde kullanılan e, Z M A ve Z P T araçlarının e, karışımı bir araç oldu bu. on sekiz yirmi ton sınıf aralığında bir araç. E, o yüzden hem e, muharebe esnasında kullanılan bir araç, hem personel taşıma ve farklı konfigürasyonlarında farklı şekillere evirebiliyoruz. Çünkü tasarımı tamamen bize ait. Evet, altyapısını, üst yapıyı komple değiştirerek istediğimiz konfigürasyonu, müşterilerimiz veya ordumuz bizden ne talep ediyorsa e, o hale çevirebildiğimiz bir araç oldu.
Çok güzel. Yani burada bir şey de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada ordumuzun sahip olduğu ekipmanlara, envantere baktığınızda elektriği kendimiz üretebiliyoruz. Batarya paketlerini, A C ve D C port ve elektrik motoruna dair her şeyi üretebiliyoruz. Ama Türkiye'nin dış ticaret açığının en büyük gider kalemi akaryakıt, petrol ve doğalgaz ürünleri. Eğer biz elektrikliye geçersek hem bunlardan kâr edeceğiz, ülkemizin dış ticaret açığı azalacak, hem de bunları kendimiz üretebildiğimiz için Hiç kimseye muhtaç olmayacağız.
Evet, akıllarda şu tarz soru işaretleri geliyor. Ee, bu araçlar orijinalleri gibi hareket edebiliyor mu? Hareket kısıtlaması var mı? Artık bütün herkes bunu öğrendi. Elektrik motoruyla içten yanmalı motorun yapabildiği tüm kabiliyetleri yapıyoruz. Dağhan aracımız gibi diğer araçlarımız da e, orijinallerinin yaptığı tüm sürüş testlerini başarıyla tamamladı. Burada biz hiç bir mock-up ürün göstermiyoruz. Tasarım doğrulama testlerini tamamlamış araçlar bunlar. E, işte dik engel, yan eğim engel, sudan geçme, hendekten geçme gibi testlerin tamamını başarıyla tamamlamış araçlar bunlar.
Çok güzel. Gerçekten de çok güzel bilgiler verdin Seyfettin Bey.
Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ben sizin için bulunmayanı bulan, araştırılmayanı araştıran biri olarak elektrikli araba ekosistemine dair her şeyi arayıp buluyorum. Bu arkamda gördüğünüz tank gibi. Eğer siz de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümüne yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Kendinize, sevdiklerinize, elektrikli arabanıza ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.